Bu güçle Türkiye'ye hiç kimse saldıramaz. Türkiye istemediği hiçbir savaşın içerisinde de çekilemez. İsrail-Hamas çatışması, Çin ve Rusya'nın Avrupa'nın karşısında yer alma yönündeki gayretleri dünyada ciddi bir silah ihtiyacı, silah talebini de patlatmış durumda.
Hocam, Türkiye iki bin yirmi dört yılında savunma sanayinde yeni müjdeler alacak. yetmiş dört silahımız, ürünümüz envantere girecek. Bunlardan bazıları Atak iki helikopterimiz, Koral iki uydu sistemimiz, Kızıl Elma, Anka üç bunların başında geliyor. Türkiye hocam bu silahlarla, bu ürünlerle dünyada hangi konuma yükselecek? E, nasıl e, bir çarpan etkisi olacak?
Evet, yani burada tabii özellikle denizaltıları da ben vurgulamak isterim. Üç tarafımız denizlerle çevrili olduğu için denizaltılara ve iki üst teknoloji ürünü yeni nesil torpidolarda yapmış durumda. Bir tanesinin ismi Akya biliyorsunuz. Ee, tabii bir de dikkat çeken özellikle uydumuzun iki bin yirmi altı idi sanırım. Ee, üç yüz kilometre irtifada artık yörüngeye oturtabilmek ve bunu biz kendimiz yapacağız. Yani kimseden bir destek yardım almadan kendimizin geliştirdiği. E, baktığımızda Atak biri yaptık zaten. E, Atak biri bu arada e, birkaç ülkeye de sattık. Onu da söyleyeyim. E, ve çok yoğun talep var. E, Atak iki tabii bu noktada önemli çünkü Atak ikinin menzili bin kilometre. Yani derin harekat dediğimiz e, aynı zamanda taarruzi bir e, silahtır bu. Derin harekat dediğimiz, yani düşün beş yüz, altı yüz, yedi yüz kilometre derinliğe kadar havadan da ikmal yapabildiği için bin kilometre derinliğe kadar gidip hedefleri vurabilecek güç ve kabiliyeti ve çok en yüksek teknolojiyle üretiliyor. Yani bu helikopterde yok yok. Hani öyle diyelim. Yine çok önemli bir gelişme var. Kızıl Elma şu an T C G Anadolu'dan e, havalanacak şekilde modifiye ediliyor. E, sanırım birkaç ay içerisinde e, bu artık o bizim T C G Anadolu'dan e, Kızıl Elma uçakları e, havalanacak şekilde bir e, durumla e, durumu göreceğiz. E, yine işte Roketsan'ın e, ürettiği füze sistemleri ki e, bunlar da yine çok yüksek teknoloji. Yani dünyada en üst seviyedeki e, akranlarıyla yarışıyorlar. İşte Tayfun füzesi olsun, Siper, Hisar füzeleri olsun. Yine ürettiğimiz Altay tankımız ki motorunu da kendimiz ürettik. Buradan yeni bir müjde daha verelim. Bunun bin beş yüz beygirlik motoru çok yakında, çok da iki bin beygir civarında bir elektrikli motora dönüştürülüyor. Bu ne sağlar? Sessizlik sağlar. Evet. Tank dibine kadar gelir düşmanın, burnun ucuna kadar gelir ama göremez bile. Yani düşünebiliyor musunuz? Ve torku vesairesi dört katına çıkıyor. Hani altmış tonluk kütleyi siz artık oyuncak gibi, yani bir şeyin sallanması gibi böyle çok rahat bir şekilde kontrol edip kullanabileceksiniz. E bu da tabii mühendislik yani. E, yani toplarsak biz bunları Artık Türkiye son özellikle geçtiğimiz beş yıldaki o kuluçka döneminde ürettiklerini artık dünya pazarlarında da çok yoğun bir şekilde satabilecek bir pozisyona üreşti. Artık oradaki projeler, mühendislik çalışmalarının artık ürüne net bir şekilde dönüştüğü bir döneme girdik. Yani ve burada tahminimiz dünya silah pazarında Türkiye ilk beş altı içerisinde yer alacak gibi görünüyor. Bu hıza giderse ki görüyorsunuz işte İsrail-Hamas çatışması, bölgesel savaş riski, buna üçüncü tarafların özellikle Çin ve Rusya'nın A B D'nin karşısında, Avrupa'nın karşısında yer alma yönündeki gayretleri bölgede ciddi bir, dünyada aslında ciddi bir silah ihtiyacı, silah talebini de patlatmış durumda. Bunun, bu pazarın en önemli, en birincil aktörlerinden birisi de doğal olarak Türkiye. Yani baktığımızda işte bütün bir mühendislik bir ülkemize artık çok net söyleyebilirim. Bu imkan ve kabiliyetlerle Türkiye'ye hiç kimse saldıramaz efendim. Hiç kimse de cesaret bile edemez. Aklından bile geçer. Evvelden şunu derdik ya, Türkiye'ye karşı kötü niyetleri olanlar birkaç kere daha düşünsün. Şimdi artık düşünebiliyorlarsa düşünsünler diyeceğim yani. O, o noktadayız. Bu çok önemli bir başarı. İkincisi dünya e, savunma teknolojileri içerisinde katma değer yaratan bir ülke konumundayız ve bunun bize getirileri e, çok fazla olacak. Özellikle ekonomik getirileri, toplumsal kalkınma anlamında mühendisliğe olan talebin artması gerçekten Türkiye'yi çok yönlü etkiliyor. E, tabii bunun yanında paydaşlarımız var. Can Azerbaycan'ımız var, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'miz var, Pakistan'ımız var. Bunlar bizim kendi öz e, bağrımızdaki insanlar, gönlümüzdeki ülkeler. Dolayısıyla onlarla birlikte büyüme noktasında bu teknolojilerin işte onların da ortak olduğu projeler var çok sayıda. Yani birlikte paydaşlarımızla birlikte büyüyen güçlü bir ülke konumuna erişiyoruz. Bir diğeri de dünyanın jeopolitik şekillenmesini de etkiliyoruz. Nasıl oluyor bu? E bakın Somali diyoruz. Somali'nin yanında ne var hemen? Umman var, Yemen var yani. Ee, ve Kızıldeniz'e hakim. Hemen karşısında e, bu dediğim yerler. Hemen onun dibinde yine burnunun ucunda Çin donanması var. Şimdi Somali diyoruz, Katar diyoruz. Katar nerede? Hürmüz Boğazı'nda. Yani bakın ana kritik stratejik noktalarda paydaşlarımız var. Yine aynı şekilde Libya. Şimdi Doğu Akdeniz diyorsanız Libya, Libyasız olmaz. Ve Libya'da kesin bir üstünlüğümüz var artık. Yani diğer güçlere rağmen artık Türkiye'nin kesin bir etkisi ve üstünlüğü olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu jeopolitik şekillenmede de Türkiye'siz denklem kuramıyor. Ne kadar eliniz kolunuz Uzunsa, uzaya gidebiliyorsa sizi dünya sahnesinde, küresel siyasal sistemde daha fazla dikkate almak zorundalar ki şu an Türkiye'siz bir denklem, yani sadece Türkiye'nin yakın civarını kastetmiyorum. Jeopolitik hinterlandında Türkiye'siz bir denklem artık kurulamayacağı, ama nedir? Bu çok kıymetli, çok değerli e, silah sistemlerini üreten akıl sayesinde ki mühendislerimize buradan bir kere daha teşekkürlerimizi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bu güçle Türkiye'ye hiç kimse saldıramaz. Türkiye istemediği hiçbir savaşın içerisinde de çekilemez.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.